Dünyanın dört bir yanında görülen bu kanlı yağmur, ateşten hortumlar ve mor ölüm dalgaları gerçekten neyin habercisi? iki bin birde Hindistan Kerala'da haftalarca süren kan kırmızısı yağmur herkesi kıyamet korkusuna sürükledi. Bilim insanları rengin havadaki yoğun spor kaynaklı olduğunu söyledi. Ama yağmurun sadece belirli bölgelerde sürmesi hala açıklanamıyor. bin dokuz yüz yirmi üç Japonya'sında bir ateş hortumu yüz binlerce dereceyle yükselip on binlerce insanın ölümüne yol açtı. Antarktika'da yaz aylarında bazı kar tabakaları kan kırmızısına dönüyor ve karpuz kokuyor. Bu kırmızı algler güneş ışığını abartılı biçimde emerek buzulların daha hızlı erimesine neden oluyor. Qinghai Gölü bazen aniden mora dönüyor ve kısa sürede bütün canlılar ölüyor. Tüm bu olaylar farklı kıtalarda yaşandı ama hepsi aynı soruyu bırakıyor. Doğa mı değişiyor yoksa biz mi geç fark ediyoruz?